Tivibu Spor YouTube kanalına hoş geldiniz. Sevgili Volkan Demir'le birlikte Fenerbahçe gündemini değerlendireceğiz. Abi dilersen Benfica maçından başlayalım.
Tamam.
Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi playoff turu ilk maçında Benfica'yı konuk etti. Karşılaşma 0-0 sona erdi. Tur Lizbon'a kaldı. Maçı nasıl değerlendirirsin?
Valla ben Benfica'nın aşağı yukarı benzer oyunu oynayacağını tahmin ediyordum. Benfica genellikle hani deplasmanlarda her ne kadar Nice'i son turda 2-0 yenmiş olsa da aslında çok riskli bir oyun tercih etmiyor ki normal dizilişi diyelim, formasyonu 4-4-2 olan bir takım ama Fenerbahçe'ye karşı Pavlidis Ivanovic ikilisini bozdular. Orta sahayı üçlediler. Florentino'yu oynattılar Rios'un arkasında. Biraz daha güvenli bir oyun tercih edildi diyebiliriz. Hatta ben Schjelderup'un da biraz bir sonraki maça saklandığını düşünüyorum. Yani hepimiz şaşırdık Kerem Aktürkoğlu'nun 11 olması dolayısıyla ama orada yatan taktik sebep de bence yani Lizbon'daki maçta biraz daha 4-4-2 uygun bir takım olarak Schjelderup'u tercih edecek. Çünkü o biraz daha orta sahalaşabilen, böyle saf kanat oyuncusu diyemeyeceğimiz bir oyuncu. Bence burada risk almadılar. Bu risk almama durumu bizim işimize geldi mi? Geldi. Yani sonuçta kim ne derse desin biz Mourinho'yu eleştiriyoruz özellikle açıklamaları dolayısıyla ama işin gerçeği de şu. Fenerbahçe en son Şampiyonlar Ligi maçına 2008 Aralık ayında çıktı. Ve Benfica bu süreçte Şampiyonlar Ligi konusunda son derece tecrübeli bir takım. Fenerbahçe'nin olmadığı süreçten bahsediyorum. Elenemeyecek bir takım mı? Değil. Belki biraz daha üstüne gitseydin o şeyi kırabilir miydin? Galibiyet alabilir miydin? Alabilirdin. Mourinho'yu bu anlamda eleştirebilir miyiz? Eleştirebiliriz ama ben Fenerbahçe'den beklediğim oyundan daha iyisini gördüğümü söylemek istiyorum. Yani ikili mücadelelerde pozisyon vermeme konusu bence Şampiyonlar Ligi seviyesi zaten, yani bu bir Şampiyonlar Ligi maçı bu arada, tamam playoff'u ama Benfica bir Şampiyonlar Ligi takımı. O kalitede, o seviyede bir takım. Bu seviyelerde verdiğiniz pozisyon sayısı, yaptığınız bireysel hata sayısı bence çok önemli, çok değerli. Fenerbahçe bu anlamda iyi bir oyun oynadı. Ama genel eleştiri var. Başta Jose Mourinho olmak üzere hem teknik direktöre hem futbolcuların belli kısmına. Hücumda da eksik kaldığını söylememiz lazım. Yani rakip 10 kişi kaldıktan sonra özellikle biraz daha baskın, biraz daha işte rakibi hapseden bir oyun beklersin. Onu Fenerbahçe'den görememek bence Fenerbahçelileri biraz isyana sürükledi. Ama şunu söyleyeyim. Geldiği gün itibariyle ben Mourinho'nun Fenerbahçe'ye uygun bir teknik direktör olduğunu düşünmüyorum diyorum. Hep diyorum. Bunu en az 10 kere söyledim. Yalnız bu maç sonrasındaki isyan çok doğru isyan mı orada emin değilim. Çünkü şunu anlatmaya çalışıyorum. Mourinho doğru oyunu oynattı değil. Avrupa için doğru oyun bu. Az pozisyon, az bireysel hata, Gol bulursan ne ala, bulamazsan mümkün olduğunca rakibe sonucu vermeyen, rakibi skor yapmaktan uzak tutan bir anlayış Avrupa'da, yani bu seviyedeki Avrupa maçlarında çok daha önemli oluyor. Yani Mourinho'yu eleştireceksek burayla eleştirmeyelim. Mourinho burada başarısız değil. Böyle ikili oyunları oynama konusunda başarısız değil. Bence Fenerbahçe için bu anlamda doğru hoca bak. Yani bu oyunu oynayabilen iyi bir teknik adam. Ancak benim eleştirdiğim nokta ne? Benim eleştirdiğim nokta geçtiğimiz cumartesiydi. Ve hatta belki önümüzdeki cumartesi olacak. Fenerbahçe'nin her sezon başlangıcında konuşulan ne? Galatasaray'ın önünü kesmemiz lazım. 25 oldu. Biz 19'da kaldık. İşte bu şampiyonluk serisini bitirmemiz lazım. Aradaki farkı azaltmamız lazımla başlanıyor. Ama lige uygun hoca değil Mourinho. Yani eleştirilmesi gereken kısım burası. Lige uygun oyunu oynatmıyor. Bunu geldiği günden bu yana ben aynı şeyi söylüyorum. Ancak bunu yaparken ya işte durun bakalım bu adam Mourinho toparlar diyenler şimdi Mourinho'yu Avrupa maçında eleştiriyor. Avrupa maçında Fenerbahçe bu kadar oynar. Başında benim çok sevdiğim İsmail Kartal da olsaydı Benfica'ya karşı bu kadar oynardı. Aykut Hoca geçmişte Benfica ile karşılaştı. Aşağı yukarı benzer bir oyun oldu. Biraz daha Fenerbahçe'nin daha fazla pozisyona girdiği bir oyun oldu. Ama yani Benfica'ya bunu oynarsın zaten. Burada bence Mourinho'nun eleştirilmesi yanlış. Yani rakibin işte senin ne bileyim geçen yıl ön elemelerde oynadığın bir Zimbru, Lugano falan değil yani. Bu Benfica bu takım. Ve ben doğru oyunun oynandığını düşünüyorum. Daha iyisi olabilir miydi? 10 kişi kaldıktan sonra özellikle Fenerbahçe en azından bir gol sıkıştırabilseydi çok daha güzel olurdu oraya gidişimiz, Lizbon'a gidişimiz. Ki onu da yaptı. Talisca'nın vuruşu, dönüşte En-Nesyri'nin tamamlaması, işte o omuz ucuyla bir omuzla offside maalesef talihsizlik. Golü de buldu aslında baktığın zaman ama avantajlı bir skor almadığımızı söylememiz lazım. O stada ben iki kere gittim. Birinde Aykut Hoca ile 2013'te, birinde Jesus'la 2018'de. İkisinde de Fenerbahçe çok istediği sonuçlar alamadı diyelim. Yine bence orada iyi oyunlar oynandı ama istediği sonuçlar alınamadı. Belki bu kez Jose Mourinho o şeyi kırar. Bir Portolu olarak o istatistiği kırar. Çünkü kendisi her ne kadar daha güçlü takımlarla oynadığım için Benfica'yı yendim dese de iyi bir Benfica istatistiği var. Belki de Lizbon'da, Işık Stadı'nda bu istatistiği bozar. Fenerbahçe'nin o stat'taki başarısız istatistiğini bozar umuyorum. Ben çok umutsuz değilim, açık söyleyeyim. Zor.
Yine maç başlangıcında hani maç öncesi bana sorsan yüzde ver desen galibiyet, beraberlik, mağlubiyet, Benfica'nın galibiyet oranını daha yüksek veririm. Benfica'nın turu geçme oranını daha, daha yüksek veririm. Ama imkansız bir tur mu ben öyle düşünmüyorum. Fenerbahçe yine orada aynı mücadeleyi gösterirse bir şans olacağını düşünüyorum ve belki de orada gol bulma ihtimalimiz daha rahat olabilir. Çünkü Benfica biraz daha iç saha oyunu oynayacak orada. Belki 4-4-2 az önce anlattığım gibi biraz daha önce skoru almak isteyecek. Belki biz o esnada erken bir gol bulacağız. Onların planını bozacağız vesaire. Birçok parametre var. Ben dediğim gibi çok umutsuz değilim. Benfica'nın favori olduğunu kabul ediyorum ama çok umutsuz da değilim.
Mourinho maçın ardından hızlı oyuncu vurgusu yaptı. Hızlı oyuncu elimizde yok dedi. Sence mesela elimizde bir hızlı oyuncu olsaydı fark yaratabilir miydi? Atıyorum Kerem Aktürkoğlu'nun Fenerbahçe'de olduğunu düşünelim ya da Nene'nin. Fark yaratabilir miydi sence?
Kerem başka bir oyuncu. Yani şöyle, Kerem bence hızın ötesinde set oyununda da başarılı bir oyuncu. Örnek veriyorum. Dün 60. dakikadan sonra 11'e 10 oynanan oyunda Kerem Fenerbahçe'de olsaydı burada ciddi bir şey sağlayabilirdin. Rakip baskısı sağlayabilirdin. Uzaktan şutu var. Ceza yayına kadar yaklaşıp santrforla iletişime girmesi, etkileşime girmesi, pas alışverişinde bulunması çok yaptı.
Pavlidis'le özellikle çok bağlantıları vardı.
Mesela hani onu Jhon Duran'la, En-Nesyri ile yapsa Fenerbahçe avantajlı olabilirdi. Ama tabii ki tek buraya bağlamamak lazım. Ben dediğim gibi Fenerbahçe'nin oyunu az pozisyon üretir, az pozisyon verir. Ve bu oyun bu seviye için doğru oyundur. Ama Göztepe için doğru oyun değildir. Zaten Mourinho'nun bence en çok eleştirilmesi gereken nokta lig maçları noktası diyorum. Kerem veya başka bir hızlı kanat oyuncusu olsaydı elbette bizim biraz daha avantajımız olabilirdi. Sonuçta çok kaliteli bir oyuncu Kerem. Ama yani dünkü oyunu ben çok oyuncu üzerinden okumam. Ben felsefeyi doğru buldum.
İstersen buradan lig maçına bağlayalım abi.
Geçelim.
Kocaelispor'la karşılaşacak Fenerbahçe. Sence orada yine aynı şablon mu olur? Daha farklı bir şablonla görebilir miyiz Fenerbahçe'yi?
Yani tabii ki taraftar neyi istiyor? Taraftar biraz daha coşkulu, biraz daha ön alan baskısının yüksek olduğu, daha fazla işte o dönen topların, ikinci topların çok kısa kazanıldığı, atak sürekliliğinin sağlandığı, Fenerbahçe'nin rakip ceza sahasında daha çok topla buluştuğu, santrforlarını daha çok pozisyona soktuğu bir oyun hayal ediyor taraftar. Sadece taraftar değil, bence tüm futbol severler. Yani sonuçta çok yüksek yatırım yapılan bir Türk takımı ve Süper Lig'de ve Avrupa'da sadece Fenerbahçeliler değil, bütün taraftarlar izliyor Fenerbahçe'yi. Biraz daha keyifli bir oyun izlemek isterler. Ama Fenerbahçe'de işte o bahsettiğim Jose Mourinho'nun belki de kendisine işte 26 tane kupa kazandıran felsefesi Fenerbahçe'de ligde olmuyor.
Şimdi tabii ki Kocaeli Göztepe kadar dirençli bir takım değil. Bu arada çok büyük problemleri olan bir takım. Muhtemelen Fenerbahçe o maçı kazanacaktır ama o oyunda, Kocaeli maçında biraz daha ön alanda, biraz daha fazla pozisyona giren, biraz daha şevkli bir takım görürse Fenerbahçe taraftarı belki Mourinho ile ilgili kafalarda oluşan o olumsuz intiba biraz olsun dağılabilir. Yani bunu artık hocanın çözmüş olması lazım. Çok tecrübeli bir isim. Yani Türkiye'de bu oyun daha riskli, büyük takımlar için söylüyorum, Galatasaray, Fenerbahçe için. Daha riskli, daha efektif oynanması gerekiyor.
Rakip yarı sahaya yerleşerek özellikle.
Aynen öyle. Çünkü evet, rakipler değerli rakipler. Ben hiçbir rakibi küçümsemiyorum. Göztepe'yi de, Kocaeli'yi de, efendim bir sonra oynanacak Gençler Birliği de. Hepsi bunların bir mücadele verecekler. Ama sanki Fenerbahçe, Türkiye Ligi için söylüyorum, rakiplerine biraz haddinden fazla değer veriyor. Haddinden fazla saygı duyuyor. O da Göztepe maçındaki benzer oyunu doğuruyor diye düşünüyorum.
Son olarak transfer diyelim abi istersen.
Diyelim.
Bugün bir isim çıktı. Edson Alvarez transferinin sonlandığı, anlaşmanın sağlandığı söyleniyor.
Evet.
24 saat içinde oyuncunun İstanbul'a geleceği söyleniyor.
Evet.
Neler söylersin?
Ben bu gece geleceğini teyit ettirdim. Bu gece muhtemelen İstanbul'da olacak Edson Alvarez. Ve Fenerbahçe'nin önemli bir oyuncuyu daha kadrosuna kattığını söyleyelim. Şimdi oyuncuyla alakalı çok fazla analiz yapmayacağım. Sonuçta Fenerbahçe formasıyla, Fenerbahçe takımıyla sahada görmeden bütün o eşleştirmeler, kafamızda yaptığımız eşleştirmeler yanlış çıkabiliyor. Ama ne bekliyoruz? İzlediğimiz Edson Alvarez, işte West Ham'da izlediğimiz, Ajax'ta izlediğimiz Edson Alvarez Fenerbahçe'ye geldiğinde nasıl bir profile dönüşebilir biraz konuşmak istiyorum. Bir kere şu bilgiyi verelim. Yani kiralık ve satın alma maddesi olacak. Zorunlu değil ama. Yani Amrabat'ta zorunluydu mesela. Burada zorunlu değil. Burada bir yıl kiralık durumu söz konusu. Verilen performansı iyi olursa oyuncunun bonservisinin alınması durumu söz konusu olabilir. Çünkü 27-28 yaşında, öyle çok yüksek bir yaşı yok oyuncunun. Oyuncu tiplemesine dönecek olursak bir kere stoperden dönme bir oyuncu. En başta bunu söyleyelim. Yani kariyerinin geçmişinde, başlarında bir stoper. Ve hatta işte klasik pasör stoper dediğimiz savunmadan topla çıkabilen vesaire bir oyuncu. 1.87 ya da 88 boyu olması lazım.
1.90 diye biliyorum.
Bazı kaynaklarda 1.90 diyor. Hava toplarında da başarılı bir oyuncu bu arada. Bence hava topu ikili mücadelesi o pozisyon için Fenerbahçe'de çok önemli. Çünkü birçok takım bunu taktik olarak kullanıyor. Amrabat Hava toplarında çok başarılı olmadığı için orada santrforlarıyla, Türkiye için konuşuyorum, santrforlarıyla Amrabat'ı eşleştirip işte orada sağa sola servisle topu indirip Fenerbahçe'yi eksik yakalamaya çalışabiliyor takımlar. Bu anlamda değerli bir katkı.
Mourinho da aslında orta sahasında uzun boylu 6 numaraları sever. Matic, Cristante gibi. Yine öyle bir profil.
Mourinho'nun zaten uzun boylu sevmediği pozisyon yok bence.
<laughs> Doğru, evet.
Yani şu anda Fenerbahçe'de Fred ve Szymański dışında 1.80'in altında oyuncu yok diye tahmin ediyorum. Belki Semedo olabilir ama Semedo da çok kısa bir oyuncu değil bu arada. Stoperler Skriniar, Jadon zaten 1.90 üzeri. Archie 1.90. Alvarez geldi 1.90 diyorsun. Hadi 1.88 diyelim. Bir kaynağa göre 1.90, bir kaynağa göre 1.88. En-Nesyri, Duran yine biri 1.90 üzeri, biri 1.85 üzeri oyuncular. Bir tek zannediyorum Kerem ve Nene mevcut hali hazırdaki 11'de, planlanan kafadaki 11'de kısa oyuncular olarak kalacaklar gibi duruyor. Onun dışında son derece uzun bir takım olacak. Alvarez konusuna dönecek olursam, Alvarez bir kere o boy avantajıyla da Fenerbahçe'ye çok şey katacak hava topu mücadelesinde söyledim ve şunu da ekleyelim. Ya boy dolayısıyla ağır bir oyuncu gibi gözüküyor. Katılıyorum. Ancak bununla birlikte bu Latin Amerika, işte Meksika oyuncularda, bu tip oyunculardaki özellik nedir? En başta agresif ve yürekli futbolcular olması.
Agresif.
Bu anlamda top kullanma konusunda ben başarılı olduğunu düşünüyorum. Yani çok kötü bir pasör değil bence. Şimdi şunu söyleyeyim. Hani Hakan Çalhanoğlu dedik ya, bir profil, oraya bir profil konuldu. Hakan Çalhanoğlu'na Fenerbahçe talip olarak oraya ne istediğini anlattı bize aslında. Hakan Çalhanoğlu mu Edson Alvarez? O anlamda, pas anlamında kesinlikle hayır. Ama çok fena berbat bir pasördür bu adam kardeşim diyeceğimiz bir oyuncu değil. Bence ortalama seviyede pas kalitesi var oyuncunun. Bununla birlikte senin de söylediğin gibi işte bu yürek olayı, kavgacılık, işte bu Enzo Fernandez'le yaşadığı meşhur bir görüntü var. Ya bunları çok tabii tasvip etmiyoruz. Futbolcuların daha centilmen, daha fair play'e yönelik oynamasını temenni ediyoruz ama açık konuşalım, taraftarın da sevdiği şeyler bunlar. İşte rakiple itişmek, dalaşmak, takımı da ateşleyen, taraftarı tribünü de ateşleyen. Biraz o anlamda da ben Fenerbahçe açısından sevilecek bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. En son hepsinin altına bir çizgi çekelim, bir toplam yekün alalım. Amrabat varken bu oyuncuya gerek var mıydı? Birinci soru bu. Bence yoktu. Amrabat'tan iyi mi? %10 daha iyileştirdim belki o pozisyonu. %10-15 daha iyileştirdin. Buna saygı duyuyorum. Ama dediğim gibi Amrabat'ın gidişi ve Edson'un gelişi başka bir şey anlatır. Amrabat'la Edson'un aynı anda takımda devam ediyor oluşu başka bir şey anlatır. Bence ikisinin birlikte kullanıldığı orta saha mesela çok verimsiz bir orta saha olur. İki, Edson size bir sistem değişikliği de sağlayabilir. Fenerbahçe taraftarın hayalindeki, özellikle dünkü Semedo, dünkü Archie Brown'u izledikten sonra Fenerbahçe taraftarın hayalindeki sistem ne? Klasik 4-2-3-1 ya da 4-3-3. Semedo sağ bek, Archie Brown sol bek, önde Kerem, önde Nene. İşte bunların arkasından bindiren iki tane bek. İşte bir de artık şuraya bir kreatif orta sahalar alın kardeşim de oraları da dolduralım düşüncesi. Bu oyuna mesela 4-1-4-1 gibi bir oyuna ya da 4-1-2-3 gibi bir oyuna Edson Alvarez mükemmel ekleme. Çünkü oraya tek bıraktığında da sana ben bu orta sahanın hakimiyim kardeşim. Sağ taraftan da gelsiniz, sol taraftan da gelseniz ben o meşhur kayarak müdahalemi yaparım. Sizin atağınızı keserim. Öndeki oyuncularımı rahatlatırım. 6 numarası. Bu anlamda geçmişten bir örnek vereyim. Mehmet Topal. Bu anlamda öndeki arkadaşlarının çok seveceği bir oyuncu olur. Rakibin hızını kesme anlamında bir dalga kıran vazifesi görür. Ancak Fenerbahçe'nin orta sahasının, yani dün Benfica maçında da izledik. Fred çok saygı duyuyoruz ama geldiği günle bugün arasında önemli bence fark var. Szymański benim çok sevdiğim bir oyuncu. Aynı zamanda Mourinho'nun da vazgeçemediği bir oyuncu. Ama şunu net bir şekilde söylememiz lazım. O pozisyon oyuncusu için çok farklı şeyler bekliyorsun. Duran top hiç yok. Yani maalesef Szymański kullanıyor duran topları. Belki iyi bir duran topçusu olsaydı Fenerbahçe'nin. Hani sordun ya Kerem olsaydı fark yaratır mıydı? Belki duran toplarda Kerem çok fark yaratırdı. Çünkü Fenerbahçe çok uzun bir takım. Yani Archie Brown'u en son Feyenoord'da gol attı. Jayden Oosterwolde'si, Skriniar'ı, En-Nesyri'si, Jhon Duran'ı baktığında epey duran toplarda kontrol edilmesi zor bir takım. Şimdi buna Alvarez de katılıyor. Oraları işte duran top kullanma olsun, ya yönlendirici oyuncu, topu yönlendiren oyuncu, topu kullanan oyuncu tarzında bir eksik olduğunu düşünüyorum. Fred kalitesiz oyuncu mu? Hayır. Szymański kalitesiz oyuncu mu? Hayır. Ama oraya bence bir tane daha Fenerbahçe'nin kaliteli bir takviyeye ihtiyacı var. O anlamda da belki Amrabat'ın yerine bir öne, daha öne, daha 10 numara, 8,5-10 numara tarzında bir oyuncu gerekiyor diye düşünüyorum.
Kaleci konusunda bir gelişme var mı abi? Kaleye bir takviye olacak mı?
Uğurcan konusu çok konuşuluyor. Uğurcan'la alakalı ben şunu aktarayım. Bir, bence Trabzon artık Uğurcan'ı bırakmaya sıcak bakıyor. Geçmişte durum farklıydı. Bu bir. İki, teklif ne olur? 15 milyon euro ile başlamıştı hikaye. Benim duyduğum kadarıyla Trabzonspor bir oyuncu da istiyor. İstenilen oyuncu da direkt isim olarak İsmail Yüksek.
Şimdi bunları aktarıyorum bilgi olarak ama şu parantezi açmak istiyorum. Ya sen bunları anlatıyorsun da nereden biliyorsun? Ali Koç'la Ertuğrul Doğan bir masaya oturdu da bunları mı konuştu diyecek olanlar olabilir. Bu anlamda bir düzeltme yapayım. Bu tip görüşmeler direkt başkanlar nezdinde yapılmaz. Çünkü başkanlar masaya oturursa o işi ya olumlu anlamda ya da olumsuz anlamda bitirmek için oturur. Yani hadi bakalım anlaştık, hayırlı olsun ya da kardeşim biz bu şartlarda anlaşamıyoruz, Uğurcan'ınız sizde kalsın deyip masadan kalkabilirler. O anlamda aracılar vasıtasıyla haberler gidiyor geliyor. Tamam mı? Bir meblağ, o meblağ da peşin isteniyor bu arada. Yani 15 milyon euronun üzerinde bir rakam olduğu söyleniyor. Bir meblağ isteniyor. Fenerbahçe'nin işte orada biraz peşin verelim, birazını taksit yapalım gibi bir durumu olduğu söyleniyor. Ve İsmail Yüksek isteniyor. Şimdi bu transfer olur mu? Uğurcan Çakır transferi olur mu? Uğurcan Çakır transferi iş paraya kalırsa Fenerbahçe lehine gerçekleşir. Ancak kritik noktayı söylüyorum. Trabzonspor İsmail Yüksek'i istedi. Peki İsmail Yüksek Trabzonspor'u isteyecek mi? İşin bu boyutu bence soru işareti. Veya Trabzonspor'a verilecek oyuncu kim olacak? İrfan Can Kahveci. Belki. İşte biri Çağlar dedi, bir Çağlar ismi atıldı ortaya. Ya bunlar olmazlarsa şayet, işte Çağlar, İsmail, İrfan sonuçta A milli takım oyuncusu ya. Hani biz Fenerbahçe'yi bırakmak istemiyoruz derlerse, işte oraya ne bileyim bir Emre Mor, Levent Mercan filan gibi böyle bir değil de iki takviyeli yapıp mümkün olur mu? Ya kısacası formüller tartışılıyor. Bir Uğurcan gündemi de var. Ya belki şu anda kulüpler bunu çok kaynatmıyorlar, çok pişirmiyorlar ama bir Uğurcan gündemi de var Fenerbahçe'de. Uğurcan olmazsa ne olur? Livakovic'in kiralık takımdan ayrılması artık kesin. Ben artık önümüzdeki hafta zaten Avrupa'da transfer kapanıyor. Ülkesine dönmesini bekliyorum. Hırvatistan'a büyük ihtimalle kiralanacak. Muhtemelen eski takımına gidecek diye duydum. Livakovic'in ayrılığı sonrası Fenerbahçe bir yabancı kaleci de alacak. Lunin ismi çok geçti. Ancak Lunin'in de Real Madrid'den ayrılmak istemediği bilgisi var ya benim elimde. Ve o transferin çok mümkün olmadığı söyleniyor. Ederson'da Fenerbahçe var. Ederson Fenerbahçe'nin durumunu yakından takip eden takımlardan bir tanesi. Bunların hiçbiri olgunlaşmış isimler değil. Bissouma dedik, Tielemans dedik. Efendim başka orta sahaya kimler geçti? Hakan Çalhanoğlu dedik, Granit Xhaka dedik, Edson Alvarez geldi. Şimdi Lunin deriz, Ederson deriz, onu deriz, bunu deriz, başka bir kaleci gelir. O yüzden ben çok isimlere girmek istemiyorum ama dediğim gibi bir gündem var kaleci konusunda. Kerem konusunda da şunu söyleyeyim. Dün Portekiz medyasında bir haber çıktı. Kerem'in transferi iptal tadında.
Banka teminatları sağlanamadığı için transfer iptal oluyor diye. Ben kulübe sordum ve böyle bir gündemin olmadığını söylediler. Şimdi iki tane farklı öykü var. O öyküleri paylaşacağım. İzleyenler yorum yapsın. Bir, Ali Bey'le yapılan bir görüşme. Bu Fenerbahçe profesyonelleri değil, Fenerbahçe yöneticileri değil. Ali Bey'in futbol bilgisine güvendiği insanlarla yaptığı görüşmelerde aldığı şöyle bir telkin var. Deniyor ki, ya Nene alındı. İşte sol tarafta da sağ tarafta da kullanabiliyorsun. Kerem'le tipoloji olarak, Kerem daha değerli oyuncu olabilir. Yanlış anlaşılmasın. Daha tecrübeli ve daha değerli bir oyuncudur Kerem. Bizim ligimiz için özellikle. Ama Kerem'i de alırsan iki tarafında çok aynı tip oyuncu olacak. Nene'yi solda kullan. Sağ tarafa Antony'yi kirala gibi bir teklifle gidildi Ali Koç'a. Bir nasıl söyleyeyim, telkinle gidildi. Ancak Fenerbahçe yönetiminde şunu çok iyi biliyorum. Biz artık bu saatten sonra Kerem'in sergilediği duruş sebebiyle bu transferden vazgeçmeyiz noktası da var. Yani burada Portekiz'de çıkan haberlerin biraz o bahsettiğim telkin kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Biraz Ali Bey belki işi ağırdan alıyor olabilir karar verme konusunda. Ama tekrar tekrar söylüyorum. Ben Fenerbahçe'nin Kerem'i özellikle iş bu noktaya gelmişken, artık bitme noktası, yani sözleşmelerin imzalanma noktasına gelmişken yarı yolda bırakacağını sanmıyorum. Bir şekilde Kerem Aktürkoğlu transferinin bitirileceğini düşünüyorum. Şimdi Alvarez geldi, Nene geldi, Kerem geliyor. Ben bir orta saha daha bekliyorum. Bir de Livakovic ayrılığından sonra yabancı kaleci, eğer Uğurcan olmazsa yabancı kaleci bekliyorum. Yani Kerem'den sonra Fenerbahçe'ye iki transfer daha gelecek gibi gözüküyor.
Teşekkürler abi. Başka programlarda görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim Burak'cığım.